Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Ee, Minecraft'ta dünyanın en küçük evini yapacağız. Ha, ama ilk önce şu skillimi değiştireceğim ben. Son kar kardeşim ellemiş. Şöyle olsun. Şöyle skillimi yapalım. Şimdi Survivor. Şunu şöyle alalım ve arkadaşlar ilk önce bir tane yapmıştım. Bu bölümde dünya, dünyanın en küçük evini yapacağız ama yer altına. Şimdi ilk önce şunları kıralım da. Şu şekilde arkadaşlar üç ineceğiz. Ama dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi şöyle genişleteceğiz. Dünyanın en küçük evini yaptığımız için şöyle ama işte yayılıyor var. Şu şekilde görünecek şimdilik. Şu şekilde şöyle çıkacaksınız. Şu şekilde şu şekilde görünecek. Burası böyle yerleştirelim. Sonra gelecekler. Böyle buralı burası boş kalacak arkadaşlar. Onun için yapacak şey yok. Ama kapatabilir miyiz diye bir bakalım. Güzel oldu mu? Aynen arkadaşlar. Bir değişiklik yok. Ve şu şekilde görünecek. Buralara, şuraya ocağı, bunu ve bunu koyacağız. Şuraya şunları koyacağız.
Ama ilk önce aynen arkadaşlar siz burasını hallet. Ben burası sıkınca diye böyle yapın. Biraz da genişletelim. Demek ki bu şurası açık kalsın arkadaşlar, çünkü zaten çok karanlık. Şimdilik böyle kalacak bu. Şöyle iki tane kazdım arkadaşlar. İki boşluk. Buraya şu şekilde koyacağım. Buralara buraya bir tane. Ben Allah kahretsin yanlışlıkla oldu. Buraya şunu şunu koyalım. Aynen. Aynen bu şekilde. Yani bunu da böyle yerleştirdik mi? Arkadaşlar şurası böyle kalmalı. Artık kapısı bir ev. Yani şura dur dur. Ben şimdi ayarlayacağım. Arkadaşlar. Dur. İlk önce şuraya bir tahta koy, tamam mı? Tahtalarını random yapsak. Ha, şu burada şey yerleştirelim. Ha. Yanlış siktim, o değil. Burada o chest'imizi yerleştirdikten sonra Burada merdiven. Merdivene gerek yok. Şimdi kapımızı dışarı. Arkadaşlar dışarıda yerleştirin, yoksa olmaz. Gördüğünüz gibi küçük bir ev, evimiz oldu. Küçük bir evimiz oldu. Hadi şurası açık kalsın. Böyle döndür. Açamadım lan bir. Şu şekilde. Ee, dur. Ee, dur dur ben şimdi ayarlayacağım da dur ama. Dur. Böyle olur mu? Dur. Dur şuraya koy. Bunu şöyle koy, tamam. Aa, arkadaşlar böyle yapın. Bak. Ee, tuzak da kurabilirsiniz. Tuzağı da göstereyim hemencik. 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 Göstereyim. Yani diğer videolarda sesim tuhaf geliyor. Onun için yapacak bir şey yok arkadaşlar. İp nerede? İpimiz, ip, ipimiz, ipimiz. Böyle. Şöyle turuncu kumumuzu yerleştirdik. Bunu böyle hop. Tuzak kancamızı da yerleştirdik. Gördüğünüz gibi bu böyle. Şöyle olacak şimdilik. Hadi. İnek. İnek kaç. İnek. Burada işimiz var bizim. Redstone'umuzu alalım. Şu şekilde. Şimdi bu şekilde görünecek. Lan dur, Allah belanı versin seni, o amına kodum piçi.
Şöyle iki tane iki tane kazdıktan sonra bunu şöyle lavlarla ondan sonra da ne? Bak oluyor bende bazen. Bazen. Buradan aynı şekilde yapalım. Dur. Yine aynı. Yok ya. Bir tane tuzak yeter. İsterseniz de üstünü bilmem kumla mı kapatırsınız. Size kalmış derken kum değişiyor. Ha, şöyle tahtayla kapatabilirsiniz. Bu kadar yani. Kolay bir ev ve işe yarar. Çok küçük gördüğünüz gibi. Ama dünya en küçük evi bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.